İstanbul Jewellery Show'da son gündeyiz ve şimdi de Altınbaş Üniversitesi'nin standındayız. Sayın Altınbaş Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Yasemin Kantarçeken'le beraberiz. Yasemin Hanım, takı tasarım bölümü artık bu yıl Altınbaş Üniversitesi'nin 16. yılında. Bu 16 yıl boyunca neler yaptığı bölüm, sizden de bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ekim fuarındayız. Tam da dönemin başındayız aslında. Öğretim dönemi başlıyor. Öğrencilerimiz de bizle beraber fuara katılıyorlar. Ve biz her fuarda aslında öğrencilerimizi sektörle tanıştırıyor oluyoruz. Fuar alanımız var. İhracatçılar Birliği'nin bize sunduğu alanda öğrencilerimiz tasarımlarını sergiliyorlar her yıl bitirme projelerini. Ve biz de onlarla birlikte burada sektör buluşması gerçekleştiriyoruz. Üniversitemizin 16. yılı oldu aslında. Uzun da bir vakit oldu. Birçok mezun verdik ve bununla birlikte öğrencilerimiz sektörde birçok alanda faal olarak çalışıyorlar aslında. Ben de bizim üniversitemizin mezunuyum. Hem üniversitede şu anda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Hem de üniversitemize ait, şirketimize ait olan Asos Pırlanta firmasında tasarım müdürlüğü yapıyorum. Benim gibi birçok öğrenci sektörde faal olarak başka birimlerde ya da tasarım birimlerinde çalışıyorlar.
Derslerin içerikleriyle alakalı baktığımız zaman da sadece tasarım anlamında değil de çok daha fazla bir geniş bir yelpaze var sanırım.
Evet, tasarımla birlikte aslında e-ticareti, bu işin yönetimini, satışını, pazarlamasını birçok alanda öğrencilerimize aktarmaya çalışıyoruz. Hatta üniversitemiz ve sanayi işbirliklerimiz var. Öğrencilerimizi aktif olarak stajlara gönderiyoruz sektörümüzdeki katkı sağlayan firmalarımıza. Öğrencilerimiz buralarda hem çalışıp hem de üniversitemizde eğitimlerine devam edebiliyorlar. Co-op projelerini teşvik ediyoruz öğrencileri. Bu da öğrencilerin işte dönem içerisinde hem staj yapıp uzun dönem hem de üniversiteye devam etmesini sağlıyor. O yüzden birçok şeyi aynı anda öğretebildiğimiz, aktarabildiğimiz için öğrencilerimize, sektör de bize destek olduğu için bu anlamda öğrencilerimiz dört dörtlük bir eğitim almış oluyorlar mücevher alanında. O yüzden sadece tasarım eğitim vermiyoruz dediğiniz gibi.
Peki önümüzdeki dönemde yine bölümle alakalı herhangi bir değişiklik olacak mı? Yani tercih etmek isteyenler nasıl yerleşebilirler bölümümüzde?
Bölümümüz 4 yıllık Güzel Sanatlar Fakültesi altında şu anda. Öğrencilerimiz şöyle bir önce internet sitemizden araştırabilirler, Instagram hesaplarımızı kontrol edebilirler. Aynı zamanda ders içeriklerimizi internet sitemizde bulup içerikleri kontrol edebilirler. Birçok bölüm var üniversitemizde de. İşletmeden mühendisliğe, tıp fakültesine kadar. Ama bizim bölümümüz çok daha spesifik, birçok dinamiği birlikte barındırıyor. Yani içerisinde mühendislik de var, tasarım da var, yönetim gibi kavramlara da sahip. Aslında bizim bölümümüzden mezun olan öğrenci sektördeki birçok alanda joker gibi aktif olarak rol alabilecek pozisyonda oluyorlar. Yani tasarım biliyorlar. Tasarımın süreçlerine hakim oluyorlar. Firmaların ürün gamlarına hakim oluyorlar.
Bunun satışı, pazarlaması, e-ticareti gibi kısımlarında aktif rol alabiliyorlar. Çünkü biz aslında A'dan Z'ye mücevheri öğretiyoruz. O yüzden bizim bölümümüzün sektör açısında farklı bir yeri var. Yani bir işletme okumuş kişi de evet sektörde çok güzel yerlerde bulunabilir ama takı tasarım dediğimizde içine işletme derslerini de koyuyoruz. O yüzden tercih edebilirler bu alanda çalışmak isteyen öğrenciler. Aktif olur yani. Üniversitemiz aslında yeni jenerasyon yöneticilerin, ikinci nesil yöneticilerin tercih ettiği bir bölüm oluyor. Hem aile şirketlerinde görev alabiliyorlar bu sayede hem de üniversitede akademik anlamda bu alanda çalışabiliyorlar. Tabii tercih edebilirler. Biz yine buradayız. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Biz de sektörümüz adına size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.